Ünlü oyuncular Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftine kötü haber. Onur Akay dava açıyor. Onur Akay gözüme yumruk atan kişi birincisi Kadir Doğulu için dedi, vurdu. Bu da tarikat için dedi ve yine ikinci yumruk ifadelerini kullanmıştı. Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül hakkında dava açıyor. Konuya ilişkin ise Kadir Doğulu'dan hiçbir açıklama gelmedi. Türk sanat müziği sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay Balıkesir'de saldırıya uğradı. Olayda yaralanan Akay saldırganın birinci yumruk Kadir Doğulu için, ikinci yumruk tarikat için dediğini söyledi. Akay saldırganı şikayet edeceğini ve darp raporu alacağını söyledi. Ünlüler dünyasına duyurduğu kötü haberlerle felaket tellal olarak anılan Türk sanat müziği sanatçısı ve magazin yazarı Onur Akay Balıkesir'in Edremit ilçesine saldırıya uğradı. Aka, Akay saldırganın Kenan Doğulu ve tarikat için diyerek yumrukladığını söyledi. Polis ekipleri saldırganı yakalamak için çalışma başlattı. Onur Akay gece saatlerinde Edremit ilçesi Altınkum Mahallesi sahilde bir arkadaşının karavanının önünde yumruklu saldırıya uğradı. Akay aldığı iki yumruk darbesi nedeniyle bir süre bilincini kaybetti. Olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Onur Akay'ın sağ gözünde ciddi morluklar ve kaşında açılma meydana geldi. Saldırgan hakkında açılan suç duyurusunda bulunacağını ifade eden Onur Akay saldırı ile ilgili darp raporu alacağını söyledi. Yaşanan olayı anlatan Onur Akay bir süredir Kadir Doğulu ve husumetli olduklarını dikkat çekerek arkadaşımız karavanda kaldığı için onu oraya bırakmak, bırakmaya gittik. Orada biraz oturalım, hava alalım dedik. Hava da çok güzeldi. Birden karşı taraftan bir çocuk geldi. Genç bir çocuk yumruk attı gözüme. Birinci yumruk Kadir Doğulu için dedi. Yanımdakiler de duydu. İkinci yumrukta tarikat için dedi ve yine vurdu ifadelerini kullandı. Ünlü sanatçı dostlarının kendisini aradığını ifade eden Akay, Bülent Ersoy aradı beni. Değerli sanatçımız, Türk halk müziğinin değerli ismi. Böyle şeyler olabiliyor çocuğum. Ben böbreğimi kaybettim. Senin gözü, gözün morarmış çok mu dedi. Belki de haklı dedi ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.